Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yalnız değilim.
Evet arkadaşlar.
Bugün arkadaşım var burada. Adı da Alper. Alper, ne diyeceksin onlara? Ne? Ne? <laughs> Ne? Ne?
Ne diyeyim ya?
Bilmiyorum, söyle işte. Utanıyorsun. Ya be. Neyse, ben Alper'le küçüklüğümde arkadaşım yani. Ona çok iyi şeyler yapıyoruz. Ve bugün ikimiz hayatta kalacağız. Evet, biz şimdi böyle bir şey yaptık. Biz yeni bir dünya oluşturduk. Sonra bir ev yaptık. Sonra bir işte video başlattık. Haydi böyle. Evet haber. Şimdi ne yapalım? Dur gidip.
Koyun keselim.
Sen git koyun kes, ben de şey silahlarımı alayım.
Hı.
Evet, etimi.
Ha, onu alsam.
Evet, onlar benim.
Ben koyun keserim.
<clears throat> Sen kes, ben de bu değişik şeyleri mi alsam? Yok, almayacağım. Dur şimdi bir şey yazdım, şey yapalım ya Peçka.
Ne ya?
Dur şimdi ben yazdım, taş bulayım. <clears throat> Of, taş bulamıyorum va. He, ben gideceğim uzaklara, tamam mı? Belki taş bulacağım, sonra sen doğru.
Ben de geleyim, koruyayım seni.
Aa, gelme, bir daha kaybolacağız. Bir daha ben de senin yanına teleport olacağım. Hem bende kılıç var.
Kılıcı aldın mı?
Hı?
Kazma aldın mı?
Kazma bende.
Ha.
Şu mavi çiçekleri al işte.
Dur ben tavuk keseyim.
Sen kes, ben de gidip taş bir yerlerde taş bulayım, taş. Alper, sana bir soru soracağım.
Oo, bir yer pişiriyordu. Ne oldu?
Alper. Şey, sana bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Sen <clears throat> nasıl desem? Sen de YouTuber olmak istiyor musun?
Evet.
E neden olmuyor?
Yapamıyorum.
Sana öğreteceğim ben. <clears throat> Şimdi arkadaşlar diyorsunuz ki neden hep yapıyorum? Çünkü boğazım tıkandı. <clears throat> Neyse ben gidip şey toplayayım odun. Evet, bizim şey yapar geçsin tavuk. Ben taş toplayayım değil mi?
Ben yemek topluyorum.
Abi bir dakika, bak bakalım.
Oo, koyun koyun koyun. Ne oldu?
Bak bakalım orada şey var mı?
Ne var?
Aa, şey sandıklarda taş var mı? Varsa gelem direkt.
Tamam.
Bak bakalım.
Dur koyunu öldüreyim abi.
Ben de çok taş toplayayım.
Tek elim bakayım. Ama evine şeylerini açık bakmış.
<clears throat> Olsun, bırak.
Kapılarını. Dur benim chest'ime bakayım.
Var mı? O zaman ben bütün taşları toplayayım.
Dur senin chest'ine bakayım.
Ben bütün taş...
Yok.
Ayda ben bütün taşları toplayayım Alper.
Ha, topla. Bu harekete.
Gel.
Gel. Spawn ol.
Geliyorum. Geliyorum.
Bakın spawn 4 teleport olabilir miyim? Yok olamıyorum.
Ya tamam gel.
Ya dur kendim yapacağım ben. Aa beni şey yapsana.
Ne?
Arkadaşlar biz ya da ben geleceğim kendim. <clears throat>
Sen chest'ine bunları koy. Benim chest'imde çok şey var.
Malzeme.
Hı hı.
Yo, şey sandıkları şey yaparsan birleştirirsen kocaman sandık olacak.
Sen ha bilemeyeceğim. Dur birleştireyim bari.
E ne? Yok benimkini sakın birleştirme. Birleştirme. Kendi kendini birleştir.
Tamam. Evet. Ben birleştirmedim. Çok çirkin duruyor. Çirkin durmuyor da ama istemiyorum.
Dur şimdi bu çiçekleri toplayayım da boya için yazdım boya boya. Mavi yapacağız her yeri mavi.
Neyse.
E ben mavi severim.
Tamam. Ben de hem kırmızı topla.
Kırmızı bilmiyorum nereden toplayacağım çünkü burada bir yerlerde hiç kırmızı toplamamış.
Olsun olsun bak.
Evet.
Beyaz yapsak mı?
Bilmiyorum yapalım. Sen seç onu da. Bu arada arkadaşlar biz arka bahçedeyiz.
Ha beyaz.
Şey motor sesleri geliyor da geçiyorlar buradan yoldan. Oradan sesler böyle geliyor. O neredesin? Ata evi kaybettim ben zannediyorum.
Evet türkü. Evet türkü şey yapma, abone olmayacak ya. Türkü söyleme.
<clears throat> Bilirim burada ben değilim.
Beğenmeyecekler.
Evet. Şimdi Alper'le gizli ense boş verin. Bakın burada zaten taş yeri varmış.
Bak zıplıyorum.
Görerim.
Hop, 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 hop. Tavuk öldü tavuk.
<clears throat> Yok bizde çok yiyecek var. Bize lazım değil.
Hadi gel.
<clears throat> Bir daha Alper bilirsin mi? Minecraft'ta yeni zırhlar çıktı.
Hadi gel. Ha, onu yapalım bari.
Yapamayacağım şeye gidelim Ender yerine.
Of, Ender yapamayacağız ki. Ender şey ışınlan.
Ben bilirim nasıl yapacağız sadece.
Ama yok şeyimiz ya, kıramayacağız da artık.
Aa çabuk açlığım gelecek. Bir açlığım kaldı çabuk.
Korkma derim ben.
Tamam bir tane yaptım. Bunu da toprağa koyalım.
Ben yazdım.
Ben yiyecekleri yap. Ama iyi mi onları pişir.
Hadi hazır mı?
Ben pişiririm onları.
Hani nerede? Ha, tamam. Dur ben de bir şey.
De pişirelim onları bekle. Benimkileri pişir. Bak ikimizde de aynı et var.
Ama birinci tavuk, ben birinci tavuk yapacağım. Ha, al. Al.
Onu bırak da bu.
Alsana pişti.
<clears throat> Ne pişsin evleri de. Evleri pişsin.
Evet, Alper hiç bekleyemiyor. Bir de Alper. Cam kursak mı diyorum çünkü bu kum açıkın çirkin olur.
Tamam, cam koyacağız. Dur açkın. Sen kır onları.
Aa, şeylerimi ver, etlerimi.
Aterim.
Hepsini at. Basık tut. Sen böyle yaptın. Aha. Ah, sen pişir öbürlerini, ben bunları yiyeyim.
3 tane yazdım.
Oha, tavuk mu? Sen tavuk mu seviyorsun?
Aha.
Şimdi Alper, bu kumlar bana lazım. Bu kumlarla cam yapacağım. Kumlarla cam. Alayım mı kumları? Bak kumları alırım Alper. Çünkü kumlarla cam yapacağım. Cam cam.
Ne yap?
Yapacağım da bana şey lazım, sopa.
Cam yap.
Ha bak sana yok, yetmeyecek.
Ben şimdi
Dur buradan açıkın tahta alayım. Şuradan açıkın tahta aldım.
Yap şey.
Çok sopa yaparım. Ha, bir tane kürek. Şimdi bütün kumlara aman yanlışlıkla vurdum.
Av kılıcımı çıkaracağım.
Çıkır da ben şey yapayım.
Da.
Aa, buraya ne? Ne biçim ev yapmışsın abi? Dur şu tahtaları kırayım ha. Cam yapacağım, cam cam.
Evet, onları da kırsana sen.
Kıracağım da orada düğmeler var. Sonra kıracağım onu.
Düğmeleri istemiyorum ben, at onları.
Bana kazma versen derim.
Sende var ya, benimkisi.
Benimki kırıldı.
Benim de açkın kaldı.
Sen taşları kız, taşları. Orada taş var.
Dur açkın, dur.
<gasps> Ama yanlışlıkla gene vurdum.
Hı. Attım.
Attın mı? Te alacağım onu, bir dakika.
Dur atayım.
Şimdi Alper bunları peçkaya.
Dur atayım.
Te at. Hadi at çabuk, karanlık oluyor.
Aldım ya, attım.
Aldın mı? Bilmiyorum ne aldım ama hadi. Şimdi bu şeylerle bak kum yapacağız. Bak şimdi. Eğer bunu buraya koyarsak bak şey.
Hadi yatalım.
Dur kapıları kapa.
Çok bekleyeceğim şimdi.
Ne bekleyeceğim?
Ama alsana şunları. De az kaldı.
Cam pişir. Cam cam be.
Ama dur te bak bir.
Aa dur peki. Hadi yat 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 hadi yat. Uyu. Uyu hadi uyu. <clears throat> Aa bak. Ha, kazma yaptım buraya. Göremedim onu.
Dur pişirelim. Aa, hazır pişir.
Ha şimdi kumları koy oraya. Hani aldım.
Dur açkın. Koydum ya, ben ne yapayım ta?
Kumlar ya. Kumlardan cam pişecekti. Cam, bir tane cam çıktı gördün mü?
Hı.
Ama alma onu da.
Tamam. Ben ne yapayım şimdi?
Ben nereden? Git yiyecek topla, yiyecek.
Abi bir şeyler yap. Ne yapıyorsun?
Tamam hadi.
Ben?
Sen niçin gitmiyorsun?
Ben başka bir şeyler yapıyorum ya. Ben ne yapayım şimdi?
Domuzu takip.
Ben bilirim Minecraft. Ben cam yapıyorum. Ben kırıyorum şeyleri. Ben de iş yapayım.
Ay şey sen domuzu alır.
<laughs> Ya. Evet şimdi ben bekleyeceğim. Hadi ben ikimiz yiyecek toplayalım yiyecek. <clears throat>
Dur kapıları örteyim. Koyun var.
O konu ben Oha. Ava oyun doneri bende. Ben aldım bile.
O benim, o benim.
Öldür onu, ben onu öldürmeyeceğim ki. Dur bakın ben madene gideyim.
Ben de geleyim.
Bilmem işte arkadaşlar gelme daha. Bana torch lazım, torch. Torch. Demeyelim pek.
Tamam ben de geleceğim.
Işık lazım bize, ışık ışık.
Olsun bak bak.
Gidip kömür var mı senin çantanda?
Kömür?
Ya.
Aa şey yok şey. Şeyde de yok.
Yani bir mağaralarda bulacağım.
Ben gideyim evime şey yapacağım.
Ne yapacağım?
Ne diyor ona? Ne diyor ona? Beyaz seni. Beyaz seni şeyi koyasın.
Ne koyasın?
De var dur göstereyim sana.
<clears throat> Ama doneri bende.
De.
Aa onlardan mı?
Koyacağım ya.
Mavi yap, mavi mavi taş da olacak biraz.
Mavi şey mi yok ya?
Aa dur ya, yeri yazdım şey yapalım. Tahta tahta o zaman yapacağım. Yeri yazdım şey yapalım o zaman.
Aa dur krem yerleri şimdi. Ben de tahta var.
Hop. Evet şeyler hazır, camlar. Ben camları kurayım Alper. Sakın camları kırma. Camları kırma. Kırarsan kaybederiz onları. Hadi bakalım.
Benim kılıç hasar verir. Ver, alsana bana kılıç.
Te camları yapayım. Of bize ta cam lazım. Ne lazımdı Alper?
Kılıç. Yoksa kazma.
Bende kılıç var ya. Bir de şey var. Ha bunu verin. Bununla daha hızlı yapacağım.
Tamam hadi be.
Bununla daha hızlı yapacağım ha.
Hı, hadi yapalım.
Başla. Ben de gidelim. Ben de taş kalan, ben de taş gibi şeyler yapıyorum. Taş kılıç yapıyorum bir tane ikimize. Bir de iki tane kazma. Başka ne yapayım?
Bilmiyorum.
Ate kılıcını atarım. Taş kazma kılıcını.
Tamam.
Attım.
Aldım.
Ben de buraya bir tane koyayım. Ben de gideyim odun toplama, değil mi? O yüzden kendime bir tane balta yapacağım. Bir de sana. Bir tanesini sana atayım.
Tamam.
<clears throat> Ben gideyim odun toplama odun.
Tamam. Attın mı bana?
Attım sana.
Yok ki.
Alper köpek.
Dur.
Yavrum sen de kemik olduğunu söyle Alper.
Yani kılıç var.
Kemik var mı kemik?
Kemik?
Ya kemik.
Yok.
Nasıl yok? Bize çok lazım. Sen bilirsin eğer bu köpeğe kemik verersek bizim köpek olacak o.
Ha, bilirim bilirim.
Dur şimdi bu köpeğe bakacağım ben. Bak gidiyor gidiyor gidiyor.
Çabuk.
Bir tane daha var burada.
O benim olsun.
Buradaki de benim olsun.
Aldın mı? Yaptın mı?
<clears throat> Yapmadım, bize kemik lazım. <coughs> Karanlık yap. Ver yapayım.
Dur yapayım bunları.
Sen bilmesin nasıl. Aa, burada iki tane köpek var. Benim köpeğimin adını şey koyacağım. Jesse.
Benim köpeğimin adını şey koyacağım.
Boki.
Aa.
<laughs> Ne koyacağım?
Elle. Pamuk.
Pamuk. E tamam, pamuk koy. <clears throat> O boğazım tıkadı benim. <coughs> Boğazım.
Biter te.
Aa, baksana sende şey varmış çok.
Ne?
Bu şeylerden. Bitti mi odun?
Aa.
Kaç çok var bakayım? Oho çok var.
Tobe
Oho <laughs> çok var.
O cam yaptım. Topu camı yap.
E bize kum lazım ta. O zaman
Aman dur, bende kum vardı. Dur açkın.
sakın kırma, sakın kırma.
6 tane vardı.
Ay koy onları pişir.
Ay neyse hemen.
Aa, bende de var açıkın odun var. Ben de yardım edeyim.
Aman chest'te de galiba da. Aa, chest'temiş senin yanında. Bak. Aa, dur şimdi pişireyim hazır.
Ne bak?
Pişireyim.
Hup. Ne yapıyorsun sen? Aa, vurma.
Kaçın.
Kaçmama bak ama sen orayasın bana.
Aa.
Tamam. O yatakların altını da yapsana.
Hayır.
Ne ya, çok çirkin oldu.
Var ya yap. Sen gel.
Kırmayacaktın. Yaptığın işi kalsın hadi. Bravo.
Evet. Şu dur şimdi burasını at. Sakın kırma sandıkları, sakın kırma. Ouch.
Ama anlamadım.
Tamam, yatakları koy.
Yataklar tamam. Dur bir dakika bekle.
Beklerim. Tek koydum, kumlar pişsin. Of hadi karanlık yap kan ne yapar? Bize kemik lazım. Köpek olacak lan, köpek köpek. Hey bana açlık lazım.
Ha yap. Karanlık.
E tabi bilmesin sen. Şimdi, hava durumu.
Karanlık.
Yağmur yapayım mı?
Ha yap yap.
Yağmur yapayım. Hatta yağmur başladı Alper.
Hadi 6 tane hazır mı?
Bak bakalım da bana yiyecek lazım.
E atayım sana yiyecek.
At bana yiyecek çabuk.
E gelsene yanıma.
Of bu iskeletonlar çıksa yaşa.
Aman dur, kapıları koymadım.
Aklına da koymamış.
Koydum.
Hadi şimdi hadi.
Tamam.
<clears throat> 3 tane ki. Hadi ben giderim iskeleton bulma. İskeleton gel küçük küçük küçük.
Dur ben de gideyim seninle öldürmeye.
Lan bir iskeleton çıksa yaşa bir ama çıkmayacak. Çıkmıyor ki. Aa, benim oyun neye donuyor böyle? O iskeleton bulamadık be.
Dur ben de geleyim.
Galiba karanlık olmadı o yüzden.
Gelecek onunla. Sen neredesin?
İskeleton bakıyorum.
E ben de geleyim yanına, ölmeyesin.
Nasıl öyle ama bende kılıç var ya.
E ben de geleyim aşkın abi.
Ne oldu gel.
E neredesin gel. Evet.
Of eve doğru gelirim hadi bakalım.
Ha tamam. De geleyim. Hadi gel. Geleyim.
Ha hadi. O benim oyun donuyor ya.
Benim donmuyor.
Benim elim nerede? Oo donuyor.
Burayı hatırlıyorsun mu düştü?
Aha, aman aha hatırlayalım.
Sen ne?
Doğru bu. Hadi bak yavaş yavaş karanlık olmaya başladı Alper.
Yavaş yavaş. Ama iskelet çıkmadı.
Bilmiyorum.
İskelet. Ha, zombi.
Ha bir tane zombi çıktı. Zombi çıktı ama <gasps> vallahi skeleton gördüm, gidiyorum abi. Alper ben skeleton gördüm, ben öldüreceğim onu. Selamünaleyküm. Ama oyunda
Kaçayım ben.
kemik aldım ben.
Ha, iki tane mi?
Ya.
Ha, tamam.
Zombi gelir, dikkat et.
Öldürdüm onu. Hadi gidelim eve.
Bakın belki evlerin yanındalar. <gasps> Creeper!
Patlayacak.
Kaç, patlayacak arkanda. Öldürmeye bakayım.
Ev yakında yakında. Bak onu. İskelet var, iskelet.
Öldürsen onu.
Hiç öldüreceğim değil, uzakta, ben içeri gireyim yakında.
Ha bak orada da var. Ben dur sakın yatma. Ben isterim köpek, o yüzden ben giderim öldürme. Oo çok iskelet çıktı Alper. Vallahi çok.
Ben yattım.
Vallahi çok iskelet çıktı, öldürelim onları. Ben Fari ben de geleyim çünkü öleceğim.
Hadi.
Vallahi öleceğim.
Ederim sana.
Ama çok güzel. Alper durdur yağmuru. Oh hayır. Oyun donuyor. Hayır. Hadi. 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 Ay, çok korkunçtu. Ama hadi hadi. O benim oyun canavar varmış, o yüzden olmuyor.
Kalk.
Öldürün.
Öldüm çabuk. Yatalım.
Hadi uyu uyu.
Uyudum.
Ya, ah. Ne güzel be.
Ay şimdi köpek alalım.
Da köpekler ah de yanın lan yanın.
Yani ablam. Bokumu yesin sen.
Ah sonunda.
Aa, sonunda.
Ya köpek nerede?
Köpekler
Arkanda.
Ben öldüm.
Ne güzel. Malzemeler. Ha öldürdüm o.
Çıktım.
Aslında diğer bölümde yapacağız kalan şey. Evet arkadaşlar şimdilik hoşça kalın. Like atmayı unutmayın ve bye bye.
Ciao.